Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide 12. evde Terazi burcunun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide 12. evde Terazi burcunun bireysel etkileri. 12. evde Terazi burcunun bireysel etkileri ve ayrıntılı analizini yapalım. 12. ev, astrolojide gizli dünyalar, bilinçaltı, manevi arayışlar, kayıplar ve içsel dönüşümle ilgili bir evdir. Aynı zamanda izolasyon, gizlilik, ruhsal sağlık ve bilinç dışı süreçlerle ilişkilidir. Bu evdeki gezegenler, genellikle kişisel anlamda gizli, zorlayıcı ya da dönüşüm gerektiren süreçleri ifade eder. Terazi burcu, denge, uyum, adalet ve ilişkiler üzerine odaklanırken, bu özelliklerin 12. evde nasıl tezahür ettiği, kişisel ruhsal gelişim ve içsel denge açısından büyük bir öneme sahiptir. İşte 12. evde Terazi burcunun bireysel etkilerinin ayrıntılı açıklaması. 1. Bilinçaltı ve ilişkiler. 12. evde Terazi burcu, kişinin bilinçaltında, özellikle ilişkilerle ilgili gizli duygular, takıntılar ve içsel çatışmalar barındırmasına yol açabilir. Bu kişiler, başkalarıyla olan ilişkilerinde yaşadıkları zorlukları, iç dünyalarına derinlemesine yansıtırlar. Genellikle, ilişkilerde yaşadıkları dengesizlikler, bilinçaltında saklı kalabilir ve zamanla içsel bir yük haline gelebilir. Kişi, dışarıdan uyumlu ve dengeye dayalı ilişkiler kurmak isteyebilir. Ancak bu istek içsel bir gerginlik yaratabilir. Bilinçaltında, genellikle ilişkilerine dair çözülmemiş duygusal temalar bulunabilir. Kişi, başkalarıyla sağlıklı bir denge kurmak için sürekli olarak mücadele edebilir. İlişkilerdeki adalet ve eşitlik arayışı, bazen kişiyi fazla fedakar yapabilir veya kendi sınırlarını ihlal etmelerine neden olabilir. Bu kişiler, başkalarıyla olan bağlarında bazen kendilerini kaybetmiş veya başkalarına fazla bağımlı hale gelmiş hissedebilirler. İkinci izolasyon ve yalnızlık. 12. ev, izolasyonu ve yalnızlığı simgeler. Terazi burcunun burada yerleşmesi, kişinin yalnızlıkla ilgili zorluklar yaşayabileceğini ve başkalarına duyduğu ihtiyacı içsel bir şekilde yansıtma eğiliminde olabileceğini gösterir. Bu kişiler, başkalarından destek almayı veya ilişkiler aracılığıyla duygusal dengeyi sağlamayı çok önemseyebilirler. Ancak, içsel düzeyde, zaman zaman yalnızlık ve sosyal izolasyon hisleriyle de yüzleşmeleri gerekebilir. Terazinin doğal olarak uyum ve denge arayışı, kişinin sosyal ilişkilerden dışlanma veya kendini yalnız hissetme korkusunu besleyebilir.
Bu yerleşim, zaman zaman sosyal çevreden uzaklaşma ve yalnız kalma ihtiyacı hissedebilir. Fakat bu yalnızlık, kişiyi derin bir içsel arayışa ve manevi gelişim sürecine de itebilir. Üçüncü, gizli ilişkiler ve duygusal yükler. 12. evde Terazi burcu, kişiyi gizli veya özel ilişkilerde çekici kılabilir. Birey, başkalarına dair gizli duygular besleyebilir veya derin, duygusal bağlar kurma eğiliminde olabilir. Ancak bu tür ilişkilerde zaman zaman gizlilik, belirsizlik veya dolaylılık söz konusu olabilir. Terazi burcunun doğal olarak barışçıl ve uyumlu yapısı, bu kişileri bazen başkalarına dair duygusal yüklerini gizlemeye zorlayabilir. Gizli ilişkiler, kişinin duygusal olarak derinleşmesine neden olabilir. Ancak aynı zamanda karmaşık ve zorlayıcı olabilir. Bu yerleşimle, kişi bazen ilişkilerini dış dünyadan saklama eğiliminde olabilir ya da bu tür ilişkilerde hayal kırıklığı ve duygusal engeller yaşayabilir. Dördüncü, içsel denge ve manevi arayış. Terazi burcu, denge ve uyum arayışını sembolize eder. 12. evde bu yerleşim, kişinin içsel dengeyi bulmak için manevi bir yolculuğa çıkma arzusunu gösterir. Kişi, ruhsal huzuru ve içsel barışı bulma sürecinde, başkalarına ve ilişkilere dair duygusal yüklerden arınma isteği duyabilir. Bu yerleşim, kişiyi manevi bir arayışa ve kendini daha derinden anlamaya itebilir. Bu kişiler, meditasyon, içsel keşif, ruhsal pratiği veya psikoterapi gibi yöntemlerle içsel dengeyi sağlamaya çalışabilirler. İçsel barışa ulaşma çabaları, kişinin ruhsal sağlığına büyük katkı sağlayabilir. Bu süreç, başkalarına olan bağımlılığı ve dengesiz ilişkileri aşarak, ruhsal özgürlüğü ve dengeyi bulmalarına yardımcı olabilir. 5. Fedakarlık ve adalet duygusu. Terazi burcu, adalet ve eşitlik arzusuyla bilinir. Ancak 12. evde bu özellik, bazen kişi için zorlu bir hale gelebilir. Bu kişiler, başkalarına olan bağlılıkları ve fedakarlıkları nedeniyle kendi ihtiyaçlarını göz ardı edebilirler. 12. evdeki terazi, adalet duygusunu, başkalarıyla olan ilişkilerde dengeyi sağlamak için sürekli bir çaba olarak yansıtabilir. Ancak bu çaba, bazen başkalarına hizmet etme isteği, kişinin kendisini ihmal etmesine veya sınırlarını aşmasına yol açabilir. Fedakarlık ve başkalarına adalet sağlama arzusu, kişinin içsel huzurunu bozabilir. Bu kişiler, başkalarının duygusal ihtiyaçlarına aşırı derecede odaklanabilir ve bu da kişisel yaşamlarında dengesizliğe yol açabilir. Bu nedenle, bu yerleşimle birlikte, başkalarına karşı aşırı duyarlılık ve özveri, zaman zaman kişiyi tükenmişlik hissine götürebilir. 6. Psikolojik ve ruhsal derinlik. 12. evde Terazi burcu, kişinin bilinçaltında ilişkilerine dair çözülememiş meselelerin birikmesine neden olabilir. Bu kişiler, psikolojik düzeyde, geçmişteki ilişki problemleri veya içsel dengeyi sağlama zorluklarıyla yüzleşebilirler. Terazi burcunun başkalarına duyduğu bağlılık ve güven arayışı, bu kişilerin içsel dünyasında derin psikolojik süreçlerin oluşmasına yol açabilir. Ruhsal dönüşüm süreci, ilişkilerdeki dengesizlikleri aşmak ve daha sağlıklı bağlar kurmak için önemli bir fırsat sunar. Kişi, başkalarıyla ilişkilerdeki korku ve güvensizlikleri aşarak daha güçlü bir içsel denge bulabilir. Bu kişiler, içsel psikolojik yüklerden arınmak ve daha sağlıklı bir yaşam sürmek için ruhsal pratiklere yönelebilirler. 7. Korkular ve engeller. 12. evde Terazi burcu, kişinin sosyal ilişkilerde yaşadığı korkular ve engellerle ilgili olabilir. Bu yerleşim, bazen bireyi ilişkilerdeki hatalardan, yanlış anlamalardan veya dışlanma korkusundan dolayı içsel bir çekişme içinde bırakabilir. Terazinin denge arayışı, bir yandan kişiyi sosyal ilişkilerde uyumlu ve anlaşılır kılarken, diğer yandan ilişkilerde yaşadığı dengesizlikler ve karmaşalar nedeniyle zorlayıcı bir hale gelebilir. Kişi, başkalarıyla olan ilişkilerinde karşılaştığı engelleri ve korkuları aşmak için içsel gücünü bulma sürecinde olabilir. Bu korkuların üstesinden gelmek, kişinin ruhsal olarak olgunlaşmasına ve içsel huzura kavuşmasına yardımcı olabilir. Sonuç: 12. evde Terazi burcu, kişinin içsel dünyasında derin duygusal ve manevi süreçlere işaret eder. Bu yerleşim, ilişkilerde denge arayışının, bilinçaltında gizli duygular ve takıntılarla yüzleşmekle birleştiği bir süreçtir. Birey, toplumsal adalet ve eşitlik için mücadele ederken, aynı zamanda içsel bir denge bulmaya çalışır. İlişkilerdeki dengeyi sağlamak, içsel huzuru ve ruhsal gelişimi aramak, bu kişilerin hayatlarında önemli bir tema olabilir. 12. evdeki terazi, kişiyi manevi dönüşüm ve içsel özgürlük arayışa yönlendiren bir yerleşimdir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.